Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin yirmiye kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Hemen onları şöyle bir anlatayım ilk öncelikle. Bugün yulafımızı biçeceğiz. Zaten hasat hazır. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde zaten ekimini gerçekleştirmiştik. Kalan yerleri de ben ektiğim video dışında. Çimimizi hasat ettim ben. Namlu yapıcı ile falan geçtim. Ee, kuru ot halinde şu an. Onları da bugün ineklere falan veririz. Onun haricinde atlarımızı şöyle bir tur bindim ben dün, yani, e, bir önceki videoda tamamladım. Bugün yine bir tur yine bineriz. Atlarımızı da tamamlarız. Öncelikle hemen biçer döverimize geçelim. Bunu tarlamıza salarız. Ardından biz de diğer işlere koşalım. Yavaştan. Bu arada bir iki bölüm sonrasında falan artık tamamen biçer olayına girişmek istiyorum. Çünkü bu bize artık biraz daha küçük gelmeye başlayacak. Zaten şu an bile küçük de. Ama ida-, idare ediyoruz yine de, sıkıntı yok. Hemen şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Bu arada videoma yeni gelenler varsa, kanalımı ilk defa görenler varsa kanalıma abone olup videoma like atıp yorumlarda da bir merhaba derlerse sevinirim. Bu arada, e, bir arkadaşımız vardı. İsmini hatırlamıyorum şu an ama ona da buradan çok kucak dolusu sevgiler olsun. Ee, yorumlarda yazmış. Abi muhabbetin çok güzeldi. Eyvallah kardeşim, sana da buradan bol bol selamlar olsun. Bir de, e, bir kardeşimiz daha vardı. Onun ismini şu an hatırlayamadım ya. Dur. Burada zaten belki alt yazı, alt yazı zorla koyarım ikisini de. Ee, ikisinin de ismini buraya alt yazı zorla geçirdiğimde zaten görürsünüz. Onlar da buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar da olsun. Diğer videomu izleyen arkadaşlara da buradan bol bol sevgiler, saygılar. Aman oyun atma bak bize. Bu biçer döverden dolayı mı yapıyor? Neden dolayı yapıyor bilmiyorum ama. Bu biçeri sattığımda büyük ihtimal bunun modunu kaldıracağım direkt. Çünkü bu kastırıyor büyük ihtimal oyunu. Ha, evet, bunu işçiye bırakalım şu şekilde. beş S'i de götürelim oraya verelim. Şu an baya baya kasıyor ya oyun. İnşallah video kaydında o kadar çok belli olmuyordur.
Şöyle devam. Şöyle bıraksak mı? Aynen bu şekilde bırakalım. Biz de hemen case'e geçelim. Gidelim oradan yükleme römorkumuzu alalım. Buraya gelelim. Kurotlarımızı toparlayalım. Ardından silomuzda mı stoklarız? Büyük ihtimal öyle yaparız. Ee, bir römork yine oraya götür bırakırız. Diyeceğim de gerçi saman da toplayacağız değil mi biz? He. Kurotumuzu toplayalım. Oraya bırakalım. Şey, siloyu boşaltalım. Ardından da namlu yapıcıyla samanlardan geçeriz. Onların da stoğunu falan yaparız. Buraya getirir ilk önce bir bırakırız. Bunda var mı acaba? Kuru ot hala. Oo, yetiyor aslında. Tamam, güzel. Tabii dönmedi yine. Aslında hiç çim tarlası yapmasam bile olurmuş yani. Sadece dışarıdakiler bile yetecekmiş bana. Ama tabii stok yapalım şimdiden artık, çünkü bir altı yedi bölüm sonrasında falan veya beş bölüm sonrasında koyunlara falan da yavaştan girişmiş olacağım. O yüzden kuru ot ve çim stoğumuzu şimdiden yapalım. Veyahut da ineklere giriştiğimizde aslında ben bunu direkt girişsem ya da boş yer. Bunu bir boşaltalım, bir de dolar falan sonra uğraştırmasın bizi. O büyük ihtimal New Holland'dan dolayı oyun çok kasıyor ya. Şimdi buralarda bir şey yok. O biçerden dolayı kasıyor oyun büyük ihtimal sürekli. Ona da olmadı gerekirse bu case falan satacağız. Gideceğiz biçerde değiştireceğiz. Başka çaresi yok. Çünkü bayağı bir kastırıyor. Yani şöyle devam. İyi, güzel. Verimi güzel buranın. Fena değil. Şu an silahı boşalttığım kadar da aldım. Hatta daha fazlasını bile aldım. Bir turu tamamlamadan. Bu iyi haber.
Şöyle fotoğraflarımızı alalım. Malum kapak fotoğraflarını kullanıyoruz. Şöyle şundan kurtulalım. Heh. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de bu arada muhabbet falan etmek isteyen Discord'a gelebilir. Orada zaten Discord'da attığınız mesajları falan görüyorum. Yani orada en azından YouTube'a göre bir tık daha aktifim. Ee, günlük olarak. Oradan da bana ulaşabilirsiniz ama şu olaylara geçelim. İşte abi şunu yapar mısın, bunu yapar mısın? Çünkü gerçekten zaman kısıtlılığım var. O yüzden çok e, o olaylara girişemiyorum. Hatta şu an şöyle bir sırayı ortalayayım. Saati göstereyim. ikiyi sekiz geçiyor. Bu saatlerde video çekebiliyorum. Yani bu saatlerde müsait olabiliyorum. O yüzden yani videolarda bile çekerken çok geç saatlerde çekiyorum. Hemen editini falan yapıp ardından yüklemeye bırakıp uyuyorum. Yani saat en azından bugün yine bir dört buçuk beşi bulacak büyük ihtimal. Şu montajlı render'ı falan. O yüzden arkadaşlar zor. Tam mı denk gelecek? Çok güzel be. Bir römork çıktı, güzel. Şimdi bunu gidip stoklayayım. Bu dursun. Ardından namlu yapıcıyı alalım. Hemen şöyle. Hatta sıra başlarından bir tur geçeyim. Aynen. Bir tur geçeyim. Namlu yapıcıyı ondan sonra alayım. Sıra başlarını toparlayayım ilk önce bir. Güzel. Olmadı arkadaşlar, ben bir sonraki bölümde falan şu biçer döveri kaldırırım ya. Oyunun orijinal biçerini falan kurarım onun yerine. Çünkü F P S'im baya baya düşüyor. O yüzden yani cihazım falan soğuk şu an, şarjda değil. Bu kadar düşmemesi lazım normalde. Ekran kaydından normalde bu kadar düşmüyordu. Hemen şöyle. Devam. Güzel. Bu bölüm biraz da artık yavaştan işleri büyütmeye başlayacağız. Hemen şöyle yapalım. Bunu buraya bırakalım. Hemen şu namlu yapıcıya geçelim arkadaşlar.
Bu bölümü de yine kısa tutmaya çalışacağım. Aralardan ben keserim. Gereksiz oldu olan yerleri. Çok uzun tuttuğum anda sıkıntı yaşıyorum çünkü. Çok uzun tutmaya gerek yok. Bu arada dünkü videoda için de özür dilerim. O video biraz dikey bir şekilde gitti. YouTube'a sebebini bilmiyorum. Kayıt, kayıt programıyla alakalı bir sıkıntı, sıkıntıydı galiba. Çözemedim. İnşallah bu videoda olmaz. Artık montajda göreceğiz. Zaten olduysa bu videoyu görmezsiniz büyük ihtimal. Hemen şöyle. Şuraya gireyim. Devam, güzel. Bu arada arkadaşlar artık <laughs> okullarda başlayacak yine. Videolar aksar mı bilmiyorum ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Malum ben de okuyorum. Okuduğum için ister istemez zorluk oluyor. Bir de aşçılık okuduğum için haftanın iki gün üç günü mutfak dersim oluyor ve eve geldiğimde artık yorgun bitkin bir halim olduğu için video çekmeye de zaman bulamıyorum. Direkt eve gelip duşumu banyomu yapıp duşumu alıp e, yemeğimi yiyip akşam yemeğimi, ödev varsa ödev halledip direkt vurup kafayı yatıyorum çünkü yani zor. Okulda mutfakta gün geçirmek sürekli zor. Bu güzel. Hemen şöyle videomuz kaç dakika oldu bilmiyorum. on bir dakika falan olmuş. Sen bana ver bunu. Bu tarlayı bitirelim. Şu diğer tarlaya da geçirelim. Güzel bir termaps izlersiniz burada. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen bir termaps girsin burada.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom. Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam. Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam. Çilli bom bom bom, çilli bom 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 çilli bom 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 çilli bom bom bom. Ah çilli.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen buralarda namlu yapıcıyla geçtim. Baya baya artık. Aynen. Tamam. Şu namlu yapıcıyı buraya bırakayım. Ardından gideyim, bu yükleme römorkunu alacağım. Şu samanları falan toplayacağım bir. Ve ardından videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çünkü oyunun bayağı bir kasıyor şu an. Büyük ihtimal o artık biçer sıkıntı yaratıyor. F P S'i o çok düşürüyor büyük ihtimal. Hemen gideceğim. Çünkü diğer yerlerde bir şey yok. O biçere yaklaştığımda bayağı bir kasma oluyor. F P S düşüşünü hissediyorum yani. Hemen şuraya toparlayayım. Video kaydımız çöp olmasın hem. Oyundan atar falan bir de şimdi. Onunla uğraşmayalım. Buraya toparlayalım. Gidelim. Ee, şeye atlarımızı verelim biraz olanını. Diğerinde zaten sılı siloya stoklarız. Hemen şöyle. Çünkü bayağı bir cihazın kastını hissediyorum şu an. İnşallah bir kayıtta falan problem olmuyordur. Seslerde falan herhangi bir şeyde. Renderını yapar direkt yüklerim bugün. Bakalım. Şansımız artık. Bu kalan yerde ben zaten video dışında hallederim. Bir sonraki bölümlerde de artık yavaştan farklı farklı işlere girişmeye başlarız. Hatta biçeriz, yenileyebiliriz ya bir bölüm sonrasında. Bundan sonraki bölümde yenileyebiliriz. Ben bayağı bir olmadı ekip biçeceğim buraları falan. Bir şeyler hallederiz yani. Soya fasulyesi ekersem aslında ben burayı dört beş kere falan eksem. Bizim biçer hemen hemen yüz bine gidiyor. yüz binden fazla gelir buraya. Soya fasulyesi eksem. Ee, yüz, iki yüz. Hallederiz ya, sıkıntı yok. Bayağı bir oynarım ben oyunu. Zaten atları da olmadı. Bir tur satabilirsem satarım. Eğitip sonra tekrar <laughs> yenilerini alırız. Videoda şunu onları da kasarım yani. Artık olduğu kadar diyelim. Ama bir sonraki bölüm garanti o biçer yenilenecek her türlü. Çünkü çok sıkıntı yaratıyor. Kastırıyor yani bayağı oyunu. Çok güzel. Şimdiden zaten bir römork çıktı. Şimdi buradan çıkanı da gidip direkt atlara teslim edeceğim. Ardından videomuzun sonuna geliriz.
Allah. Araçtan çıktık yanlışlıkla ya. Şu an bir telaş var yani video çöp olmasın diye. O yüzden normal yani. Güzel çıkıyor ama ya. Yani fena bir verim olmadı buradan. Saman. Keşke balyayla balya yapıp yap, e, bir yere stoklayabilseydim daha iyiydi de şuraya falan. Olsun, sıkıntı yok. Ben çok güzel balya toplama römorku falan da var zaten. Autoloader'lar falan. Bir iki tane daha mod buldum. İnşallah convert ederim onları da. Onlar da olmadı veya başka bir yerden falan bulup halledeceğim artık. Bir tane otobalya toplama römorku buldum. O bayağı güzel. Modun sahibini hatırlamıyorum ama dur şurada gösteriyor muydu ya? Aynen. Mod for F S yirmi'ninmiş bu arada arkadaşlar. Siz de gidip ondan indirebilirsiniz. Yabancı bir kanal galiba büyük ihtimal. Ona da burada sevgiler. Ha, ne çabuk doldu lan saman. bin altı yüz. Hmm. İyi tamam, sıkıntı yok ya. Hemen biz de yavaştan hatta videomuzun sonuna gelelim. Şu atlarımızın oraya varalım. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Malum cihazdaki hafıza dolanından dolayı çok uzun videolar çekemiyorum. Bunda zaten bayağı kırparım büyük ihtimal, bir yerlerinin falan termapsı var. Evet, bu videoluk da bu kadar. Atlarımızın yanında bitirişimizi gerçekleştirelim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda e, oyun önerilerinizi de bekliyorum mutlaka. Bunları dedikten sonra zaten artık videomuz bitsin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.